Merhaba, bereketli olsun Ahmet Bey. Bugün Ortaca ilçemiz Dalyan Mahallesi'nde Ahmet Aydemir'e ait işletmede brucella aşılamasına geldik. Aşılarımızı her zaman soğuk zincirde transfer ediyoruz. Bakanlığımız brucella aşılamasında bu yıl kitle aşılamasına başladı. Brucella aşılarımız konjüktival yolla uygulanan bir aşıdır. Brucella hastalığı hayvanlardan insanlara bulaşan zoonoz bir hastalıktır. Bulaş daha çok çiğ süt ve çiğ sütten üretilen süt ürünleriyle insanlara bulaşmaktadır. Siz değerli üreticilerimiz bu aşılamada başarıya ulaşmamız için aşı anonsu veya aşı bildirimi yapıldığı tarihte hayvanlarımızı zapturapt altına alarak aşı uygulayan veteriner hekim arkadaşlarımıza yardımcı olarak en yüksek başarıya ulaşmamızda bizlere yardımcı olunuz. Şimdiden teşekkürler.